Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün menümüzde çok güzel bir ana yemek olarak etli yeşil fasulye yemeğimiz var. İlk olarak malzemelerimizi sayalım. Yarım kilo dana etimiz, 2 kapya biberimiz, 2 patatesimiz, 1 kuru soğanımız, 1 kiloya yakın yeşil fasulyemiz, 2 diş sarımsağımız, 1 tutam karabiberimiz, 1 tutam yedi baharımız, 1 tutam pul biberimiz, 1 tutam kimyonumuz ve 1 tutam tuzumuz var. İlk olarak etlerimizi düdüklü tenceremize alıp haşlamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, haşlanan etlerimizi tenceremize aldık. Üzerine göz kararı yağımızı ekliyoruz. Sonra soğanlarımızı ekliyoruz. Biz bu yemeği yapınca soğanları kavurmadan yaptık. Böylesi daha çok güzel oluyor. Siz de isterseniz böyle deneyebilirsiniz. İsterseniz de kavurabilirsiniz de. Üzerine 2 diş sarımsağımızı da ekliyoruz. Sonra üzerine 1 kilo yeşil fasulyemizi katıyoruz. Patateslerimizi de ekliyoruz. 2 adet doğramış olduğumuz patateslerimizi de ekledik. İstemeyen olursa patates eklemeyebilir. 2 tane doğradığımız kapya biberlerimizi de ekliyoruz. Evet, sosu olarak 1,5 yemek kaşığı salçamızı et suyunda iyice harmanlıyoruz. Tuzumuzu, yedi baharımızı, pul biberimizi, kimyonumuzu, karabiberimizi ekledikten sonra üzerine et suyunu döküyoruz. Evet, bunları güzel karıştırdıktan sonra yemeğimize ekleyeceğiz. Siz az bulursanız biraz daha katabilirsiniz. Daha sulu isterseniz de katabilirsiniz.
Evet, birazcık daha ekliyoruz et suyumuzdan. Kıvamı daha yoğun ve lezzetli olması için. Evet, yemeğimiz artık pişmeye hazır hale geldi. Kapatıyoruz ve pişmeye hazırlanıyor. Evet, yemeğimiz hazır. Çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi servise alıyoruz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İnşallah beğenirsiniz. Çok güzel ve çok özel bir ana yemek. Herkese afiyet olsun. Beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.